Türkiye, Petrol Ofisi Grand Prix 2 takımıyla tarihte ilk defa dünya pistlerinde gerçek bir yarışta.
Arkadaşlar, aranızda Ülker Çikolatalı Gofret sevmeyen var mı?
Binlerce Akbanklı'nın kalbi Türkiye ile birlikte atıyor. Bu güç daha iyisini, daha yenisini arıyor. Büyümek, büyütmek için. Akbank.
Arda çok heyecanlısın.
70 milyon birazdan beni seyredecek Selocan.
Ama Arda çok titriyorsun.
Milli formanın ağırlığı başkadır Selocan.
Ama çok fazla titriyorsun.
Of, annem de zaten aramaz ki burayı. Aa, Selocan sen niye titriyorsun?
Turkcell'e bağlan annene.
Ta buradan. Türkiye'yi mi bağladın? Şaka yapıyorsun. Anneciğim, harbiden bağlamışsın. Nasılsın anneciğim? Anladım anneciğim. 4-4-2 oynayacağız anneciğim. Tamam anneciğim, atletimi de giydim. Kapatmak zorundayım, Fatih Hoca geliyor.
Titremen geçti bakıyorum.
Dünyanın 193 ülkesi Selocanların kapsama alanında.
Turkcell'le bağlan hayata.
LG-Beko klimalar 384 YTL'den başlayan fiyatlarla. Bonusla şimdi alın, ödemeye Ekim'de başlayın. Üstelik artı 6 taksit imkanından yararlanın. LG-Beko Klima. En zorlu yol koşullarında, beklenmedik engellerle karşılaştığınızda, en sert virajlarda, performansa ihtiyaç duyduğunuz her anda. Sizin için, sevdikleriniz için Continental lastikleriyle güvenlik çemberi hep etrafınızda.
Klima ve kombi alırken en uygun şartları nerede bulabilirim? Peşin fiyatına vade farksız tam 18 taksit İklimsa'da.
Sıcaksa soğuksa İklimsa. Sıcaksa soğuksa İklimsa.
Klima ve kombi merkezinden alınır.
Siz maçı, eşiniz diziyi mi izlemek istiyor? TV'den kayıt yapan dijital uydu alıcısı Sansui PVR'la kaydet, seyret. 68 YTL peşin 9 ay taksitle Sansui PVR fırsatını kaçırmayın, TV programlarını kendinize göre ayarlayın. Sansui PVR, Digicom yetkili satıcılarında.
Boyacı zanaatçıdır. Soru. Ayda 26 YTL taksitle hangisini alabilirsiniz? Televizyon, DVD DivX ya da VCD oynatıcı, MP3 artı CD çalar ya da hepsini. Çünkü 70 ekran kombi ya da 72 ekran kombi TrueFlat Telefunken televizyonlarda hepsi birden 26 YTL'den başlayan taksitlerle ve kredi kartlarına 36 ay taksit avantajıyla. Telefunkenler Bosch yetkili satıcılarında. Kart Finans'tan tatil rahat. Tatile şimdi çıkın, ödemeye Ekim'de başlayın. Yani Kart Finans'la tatiliniz 20 Haziran 31 Temmuz arasında, ödemelerinizin başlangıcı ta Ekim'de. Tatil rahat sadece Kart Finans sahiplerine.
Babacığım, ben tatile çıkıyorum. Sen izin ver yeter. Nasıl olsa benim param var.
Aa, mutfağımızın son yemekleri bunlar. Mutfağımı değiştiriyorum da benim paramla.
Benim param benim param. Anneciğim, sizde bir değişiklik var mı?
Ben de evleniyorum. Haluk Bey'le. Benim paramı varmış da.
Benim Param üyelerini bireysel kredilerde özel oranlar bekliyor. Yapı Kredi ile çalışan çok kazanıyor.
Fotoğraf makinesini veya kamerasını getirene Türkçe menülü Sony kameralar 100 YTL indirimle. Üstelik bonusla taksitleri 3 ay TL, üzerine 6 taksit ilave. Şimdi Arçelik'ten son almanın tam zamanı.
Evet, ben doğuştan bir yoğurt severim. Ben yemeğin yanında yoğurt yemem. Yoğurdun yanında yemek yerim. Yoğurt koydum dolaba türküsünü ben her duyduğumda mutfağa, buzdolabına koşarım. Hani her yiğidin bir yoğurt yiyişi vardır derler ya. Benim adım Yiğit. Ben bir yoğurt severim ve bununla gurur duyuyorum.
Sütaş Yoğurt. Yoğurt severlerin yoğurdu.
Biri kırmızı ışıkta durdu mu ne? Atalarımız ne demiş? Sarıysa geç, yeşilse geç, kırmızıysa sür dudağına yine geç. Sana arkada dat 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 yapıyorlar. Şu anda pis psikoloji içindesin. Geçeyim mi geçmeyeyim mi sendromu. Seni kandırmak için ne yapabilirim? Geç. Hadi geç. Geç şu kırmızıdan da evlen benimle. Hop uçuyoruz.
Kurallara uy, kırmızıda dur. Trafik hayattır. Doğuş Otomotiv.
Sallan sallan dur. Sallan sallan dur.
Aa bak lafa daldık, kahve buz gibi oldu.
Soğuk süt, Nescafe Ice, bol bol buz. Nescafe'den şimdi de buz gibi kahve keyfi. Nescafe Ice.
Bir Michelin lastiği uzun ömrü sayesinde dünyanın çevresinde birden fazla tur atabilir. Ne zaman duracağını da iyi bilir. Ve size ilk kilometreden son kilometreye kadar alıştığınız yüksek performansı sunar.
Michelin, ilerlemenin en iyi yolu.
Ekrana benim.
Exper şimdi Intel Core 2 Duo işlemcili Exper Active 300-614 alan herkese iPod Shuffle hediye ediyor. Üstelik hackerana.com adresine girip macerayı bitirenler büyük ödülü kazanma şansını yakalıyor. HackerAna Exper kullanıyor. Çünkü Exper son teknolojiyi kullanıyor.
Lezzet şöhret tanımaz.
Geçen gün yine koşuyorum.
Ay bir fotoğraf çektirebilir miyiz ne olur?
Cebime baktım, Figaro. Kremayı ayırdım, üstüne keyif tanımam.
Figaro'yla Mirkelam'ın da cebine girdik. Halk.
Lezzet sarsın dört bir yanını.
150 ülkede 400 milyon ailenin hayatındayız. Neden mi? Çünkü her şeyi onları düşünerek yapıyoruz. Örneğin daha fazla çamaşır alan çamaşır makinesi isteyenler vardı. Onları düşündük. Lekesiz tabak ve bardakların hayalini kuranları düşündük. Daha kısa sürede soğutan bir buzdolabı isteyenleri düşündük. Tabii ki bir aşçı kadar iyi yemek yapmak isteyenleri de düşündük. Bir de parmaklarını bile kıpırdatmadan evlerini temizlemek isteyenleri düşündük. Ve onlar için ürettik. Beyaz eşyada gerçek dünya devi. Electrolux sizi düşünür.
Güvene ihtiyacınız olduğunda işi yeni Trident Fresh'e bırakın. Trident Fresh, kışkırtan ferahlık.
Trident Fresh. Şimdi Türkiye'de.
Arkadaşlar, aranızda Ülker çikolatalı gofret sevmeyen var mı?